Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehle. E'udhu bike nadille udal ev zille uzalla ve zlime uzleme ve echele yüchelu aleyh. Allahümme inna nes'elukel afve vel afiyete fid dünya vel ahire. Amin. Muhterem Müslüman kardeşlerim, A'raf suresinin yüz altmış üçüncü ayet-i kerimesine geldik. Allahu Teala şöyle buyuruyor: وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ اِذْ يَعْدُونَ فِي السَّبْتِ اِذْ تَأْتِيهِمْ حِيتَانُهُمْ يَوْمَ سَبْتِهِمْ شُرَّعًا وَيَوْمَ لَا يَسْبِتُونَ لَا تَأْتِيهِمْ كَذَٰلِكَ نَبْلُوهُمْ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. yüz altmışıncı ayet-i kerimeden İsrailoğulların kendilerine verilen nimetlere nankörlük etmeleriyle alakalı konular geliyordu. yüz altmış üçüncü ayette ise Allahu Teala, ey Muhammed, Yahudilere deniz kıyısındaki şehrin yaşadığı durumu sor. Onlar cumartesi yasağı konusunda hadlerini aşıyorlardı. Balıklar cumartesi olan günlerde onların yanına akın akın geliyordu ama cumartesi günlerinin dışında gelmiyordu. Emirlerimize karşı gelmelerinden dolayı onları bu şekilde imtihan ediyorduk. Yani cumartesi günü bir yasak zaten. O günde avlanmaları yasak ve Allahu Teala imtihan olsun diye cumartesi günü bol gönderiyor. Diğer günler ise fazla göndermiyor. Onlar da ne yapıyorlar? Bir planla, bir dalavereyle, bir üçkağıtla bunu avlamaya çalışacaklar. وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِذُونَ قَوْمًا اللّٰهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا قَالُوا مَعْذِرَةً إِلَى رَبِّكُمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. yüz altmış dördüncü ayet-i kerimede bu avlanma yasağını çiğneyen kimselerle alakalı bir değerlendirme yapılıyor. Onlardan bir topluluk iyiliği emreden ve kötülüğe engel olmaya çalışan bir gruba Allah'ın helak edeceği veya büyük bir azapla cezalandıracağı kişilere neden öğüt veriyorsunuz diye sorduğunda onlar şöyle dediler: Rabbinizin yanında bir mazeretimiz olsun ve kendilerine nasihat ettiğimiz günah işlemekten korksunlar diye öğüt veriyoruz.
Bu ayet-i kerimenin bir önceki ayet-i kerimenin tefsirinde İmam Celaleyn, yani İmam Suyuti ya da diğeri şöyle bir tefsir yapıyorlar. Diyorlar ki bunlar balık avlamaya balık avladıklarında o şehir halkı üçe bölündüler. Yani bu sahil kenarında zaten bir şehir ve bunlar üçe bölündüler. Bir kısmı avcılık, balık avlıyor. Bir kısmı bundan nehyediyor. Bir kısmı da bundan kendilerini alıkoydular. Nehyetmekten de kendilerini alıkoydular. Yani ne balık avlıyorlar ne de avlayanlara bir şey diyorlar. Demek ki üç kısım oldular. Bunların bir kısmı nehyeden, emri, em, emri bil maruf, nehy anil münker yapan, bir kısmı da bu yasağı çiğneyen, bir kısmı da bunlara bir şey demeyen bir topluluk. Üç kısma ayrıldığını yine bu bir sonraki ayet-i kerimeden de, den de öğreniyoruz zaten bunu. Hatta bunlara davet eden, bunları nehyeden kimselere onlara engel olmaya çalışıyorlar. Bir sonraki ayet-i kerimede فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ أَنْجَيْنَا الَّذ۪ينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ وَأَخَذْنَا الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا بِعَذَابٍ بَئِيسٍ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. Onlar kendilerine hatırlatılan uyarıları terk edince biz kötülüğün işlenmesine engel olmaya çalışanları kurtardık. Zalimleri ise emirlerimize karşı gelmelerinden dolayı şiddetli bir azapla yakaladık. Bu balık yasağını çiğneyenler ile balık yasağını onlardan alıkoyulan kimseler arasında davetler oldu. Onları Allah'ın dinine davet ettiler. Bundan alıkoyun dediler. Çünkü bu Allah'ın yasağıdır. Bu yasağı çiğnemeyin dediler. Onun üzerine bir sonraki ayet-i kerimede bunların sonucunu, Allahu Teala neticesini bize anlatıyor. فَلَمَّا عَتَوْا عَمَّا نُهُوا عَنْهُ قُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَادَةً خَاسِئِينَ. Onlar kendilerine yasak edilen şeyleri terk etmemekte direnince, diretince biz de onlara aşağılık maymunlar olun dedik. Rivayete göre bunlar kendileriyle onlar arasına bir set ördüler. Yani bu balık yasağını çiğneyenler ile balık yasağına, yani o yasağa uyanlar, cumartesi yasağına uyanlar ile onlar arasında bir set ördüler. Ve bunlar artık onların yanına gidip gelmiyor. Onlarla beraber yiyip içmiyorlar.
Ve bir gün bakıyorlar ki bunların kapıları açılmıyor. Bu akrabalarının, o balık yasağını çiğneyenlerin kapıları açılmıyor. Onun üzerine bunlar kapıyı açıyorlar, bakıyorlar ki bunlar hepsi maymuna dönüşmüş. Bu balık yasağını çiğneyenlerin hepsi maymuna, gerçek manada maymuna dönüşmüş. Kur'an-ı Kerim'de çünkü e, biz aşağılık maymunlar olun dedik. Yahudilerin maymuna, o yasağı çiğneyenlerin maymuna dönüştüğünü Allahu Teala beyan ediyor. Ve kunu qiradeten hasiin. Aşağılık maymunlar olun dedik. Ve bunlar kapıyı açınca bakıyorlar ki bunlar maymuna dönüşmüşler. Onlar yani akraba oldukları için maymunlar onları tanıyorlar. Ama bunlar maymunları tanıyamıyorlar. Çünkü kim olduklarını bilmiyorlar. Hepsi maymuna dönüşmüş. Bunlar etrafında zıplıyorlar, hopluyorlar ama artık iş işten geçmiş. Efendimiz Aleyhisselam şöyle bir hadisi var. Allahu Teala bir topluluğu bir şekle dönüştürdükten sonra onların soyu devam etmez. Üç günden fazla devam etmez. Yani onlar maymuna döndüler. Ondan sonra onların nesilleri maymun olarak devam etti. Öyle bir şey yok. Onlar maymuna döndükten sonra daha sonra da helak oluyorlar. Allahu Teala önce onları maymuna döndürdü, bir ceza verdi. Ondan sonra da onları helak etti. Aslında maymuna dönmeleri bile onlar için büyük bir azaptı. Ama Allah Celle Celaluhu daha sonradan onları helak ediyor. Hem bu surede hem de başka surelerde de onların maymuna döndüğünü Allah Celle Celaluhu beyan ediyorlar. Evet. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ يَسُومُهُمْ سُوءَ الْعَذَابِ إِنَّ رَبَّكَ لَسَرِيعُ الْعِقَابِ وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ. Rabbin kıyamet gününe kadar onları kötü bir şekilde cezalandıracak bazı kişileri onların üzerine musallat edeceğini bildirdi. Hiç şüphesiz ki Rabbinin cezalandırması çok hızlıdır. Hiç şüphesiz ki o bağışlayandır, merhametlidir. Onların Süleyman Aleyhisselam'ın onların üzerine gönderildiği, ondan sonra da Buhtun Nasr'ın onların üzerine gönderilip onları öldürdüğü, onları esir aldığı ve onlara cizyeye bağladığı ve onların yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabi dönemine kadar bu adamlar birkaç defa böyle sıkıntılı durumdan geçmişler. Çünkü bunlar Allah'ın emirlerine asi olunca, Allah'ın emirlerine karşı gelince Allah Celle Celaluhu birisi Peygamber Süleyman Aleyhisselam, diğeri de Buhtun Nasır tarafından onlar hem öldürülüyorlar, hem esir alınıyorlar, hem de cizyeye bağlanıyorlar. Onun için Allah Celle Celaluhu onları her dönemde Allah'ın emrine karşı geldikleri için, kitabıyla oynadıkları için, emirleriyle oynadıkları için Yahudileri cezalandırmıştır.
وَقَطَّعْنَاهُمْ فِي الْأَرْضِ أُمَمًا مِنْهُمُ الصَّالِحُونَ وَمِنْهُمْ دُونَ ذَٰلِكَ وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Biz onları yeryüzünde farklı topluluklara ayırdık. Onlardan salih kimseler olduğu gibi öyle olmayanlar da vardı. Biz hatalarından dönsünler diye onları hem iyi şeylerle hem de kötü şeylerle imtihan ettik buyuruyor Allahu Teala. Yani onlara nimetler verdik, onlara birçok fırsatlar tanıdık diyor Allahu Teala. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ وَرِثُوا الْكِتَابَ يَأْخُذُونَ عَرَضَ هَذَا الْأَدْنَى وَيَقُولُونَ سَيُغْفَرُ لَنَا إِنْ يَأْتِهِمْ عَرَضٌ مِثْلُهُ يَأْخُذُوهُ أَلَمْ يُؤْخَذْ عَلَيْهِمْ مِيثَاقُ الْكِتَابِ أَلَّا يَقُولُوا عَلَى اللّٰهِ إِلَّا الْحَقَّ وَدَرَسُوا مَا فِيهِ وَالدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِلَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Onlardan sonra Allah'ın kitabı Tevrat'ı devralan kötü bir nesil geldi. Bunlar şu değersiz dünyanın geçici mallarını haksız yollarla alıyor. Sonra da nasıl olsa bağışlanacağız diyorlardı. Tövbe etmelerinden sonra onlara onun gibi bir mal gelse onu da alıyorlardı. Tevrat'ta onlardan Allah hakkında doğrulardan başka bir şey söylemeyeceklerine dair kesin bir söz almamış mıydı? Halbuki onlar Tevrat'taki bu sözü ders olarak işlemişlerdi. Ahiret hayatı günaha düşmekten korkanlar için daha hayırlıdır. Aklınızı kullanmayacak mısınız? Buyuruyor Allah-u Teala. Aklınızı kullanmıyor musunuz? وَالَّذ۪ينَ يُمَسِّكُونَ بِالْكِتَابِ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ اِنَّا لَا نُضِيعُ أَجْرَ الْمُصْلِحِينَ. Allah'ın kitabına sımsıkı sarılanlar ve namazlarını kılanlar şunu bilsinler. Biz kendisini ve toplumu ıslah edenlerin mükafatını boşa çıkarmayız. yüz yetmişinci yüz yetmiş birinci ayet-i kerime وَاِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ذُلَّةٌ وَظَنُّوا أَنَّهُ وَاقِعٌ بِهِمْ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Biz Tur Dağı'nı yerinden söküp gölgeleyen bir bulut gibi onların üzerine kaldırdık. Onlar dağın üzerlerine düşeceğini anladılar. Biz onlara kendinizi Allah'ın azabından korumak için size verdiğimiz kitabı sımsıkı tutun ve onun içindekileri hatırlayın dedik. Açıklama bölümü: günah işleyen kişi aslında kendisine haksızlık etmiş olur. Hiç kimse günah işlemekle Allah'a haksızlık etmiş olmaz. Yahudiler cumartesi günüyle ilgili yasağına uymadılar. Allah da cumartesi avlanma ve cumartesi günü çalışma hususunda onları imtihan etti. Fakat onlar Allah'ın yasaklarına uymadılar ve yasakları delmenin bir yolunu aradılar. Allah'ın emir ve yasaklarını hileli yollarla çiğnediler. Görünüşte meşru bir iş yapıyorlardı ama sonuç olarak Allah'ın emirlerine ve veya yasaklarını çiğniyorlardı. Böylece hem istediklerini yapıyorlar hem de vicdan azabı çekmiyorlardı. Bunu nasıl yapıyorlardı?
Bunlar cuma gününden denize ağlarını koyuyorlar. Cumartesi günü nasıl olsa balıklar çok gelecek. Onlar ağa takılıyorlar. Bunlar pazar günü de o ağı topluyorlardı. Kendilerine göre ya cumartesi günü avlanmadılar. Ne yaptılar? Bunlar pazar günü avlandılar. Halbuki avı ne yaptılar? Cumartesi gününden önceden koydular. Cumartesi avladıklarını pazar günü topladılar. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor aleyhissalatü vesselam? Allah Yahudilere lanet etsin. Allahu Teala onlara iç yağı yemeği haram kılmıştı. Onlar iç yağını erittiler, sattılar ve parasını yediler. Ne fark eder? Ha iç, yet, iç yağının kendisini satmışsın yemişsin, ha yani yemişsin, ha yemişsin, ha da onun parasını yemişsin. Değişen bir şey yok. Mesela size zekat haram, siz zenginsiniz, zekat alamazsınız. Ama siz zekatı farklı bir yolla alıyorsunuz. Bu caiz değil. Yani bunlar Yahudiler bir yasak vardı. O yasağı normalde yapmamaları gerekiyordu. Balığı avlayamıyorlardı. Vicdanlarını rahatlatmak için ne yaptılar? Hileye başvurarak o şekilde haşa sanki Allah'ı kandırmış gibi yaptılar. Ama aslında kendilerini kandırdılar. Her toplumda iyiliği emreden ve kötülükten alıkoyan bir grubun olması gerekir. Zira kıyamet günde Allahu Teala yanlışları görüp de ses çıkarmayanlara hesap soracaktır. Dördüncüsü, Yahudiler kıyamet gününe kadar belalardan, musibetlerden, insanların saldırmalarından ve sıkıntılarından kurtulmayacaklardır. Çünkü onlar hakkı bile bile gizlediler ve Allah'ın yasaklarını çiğnediler. Kıyamet gününde mazeretler kabul edilmeyecektir. yüz yetmiş ikinci ayetimiz. وَاِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنْفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى شَهِدْنَا أَنْ تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا هُدْنَا إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ. Bir zamanlar Rabbin Adem oğullarının sırtlarından onların zürriyetlerini çıkardı ve onları kendilerine şahit tutarak ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sordu. Onlar evet sen bizim Rabbimizsin, biz buna şahidiz dediler. Biz bunu kıyamet gününde biz bunlardan habersizdik dememeniz için yaptık. Bir sonraki ayet اَوْ تَقُولُ اِنَّمَا أَشْرَكَ آبَاؤُنَا مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا ذُرِّيَّةَ ذُرِّيَّةَ مِنْ بَعْدِهِمْ أَفَتُهْلِكُنَا بِمَا فَعَلَ الْمُبْطِلُونَ. Ya da bizden önceki atalarımız şirk koşmuştu. Biz de onların arkasından gelen bir nesildik. Ey Rabbimiz, şirk koşarak amellerini boşa çıkaran atalarımızın yaptıkları yüzünden bizi de cezalandıracaksın dememeniz için yaptık.
Ve kezalike nufassilu'l ayati ve leallehum yerciun. Yaptıkları hatalardan dönsünler diye ayetlerimizi işte bu şekilde açıklıyoruz. Açıklama bölümü: Allahu Teala kıyamet gününde insanların biz haktan habersizdik veya bizim bir suçumuz yoktu, bizler atalarımızın yolundan gittik, onlar da yanlış yollarmış, biz bunu bilmiyorduk dememeler için hepsine kendi varlığının, birliğinin, kudret ve azametinin delillerini gösterdi. Her insanda yaratıcıyı bulma içgüdüsü vardır. Buna bazı bilim adamları tarafından Tanrı geni ismi verilmiştir. Her insan vicdanının sesi, sesini dinlediği takdirde Rabbine giden yolu bulacaktır. Kıyamet gününde körü körüne taklit edenlerin de durumu iyi olmayacak. Bile bile yanlış yapanların peşinden gidenler kendilerini kurtaramayacaklar. Çünkü Allahu Teala herkese düşünecek bir kalp, görecek bir çift göz ve hakkı duyacak kulaklar verdi. Duyu organlarını kullanmak yerine atalarının yanlış yolunu takip edenler yaptıklarının cezasını çekecekler. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.